Bir şey yapıyoruz. Yine basın toplantısından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızla bir görüşme yaptık. Kendileri Ankara'dan İstanbul'a giderken uçakta Sayın Cumhurbaşkanımıza bayram ikramiyelerle ilgili bir tasarrufumuz olup olmayacağını ifade ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız kanun teklifine, yani şimdiki verdiğimiz, biraz sonra vereceğimiz kanun teklifine bayram ikramiyelerinin ikişer bin lira olması müjdesini kamuoyumuzda paylaşın diye ifade ettiler. Yani verdiğimiz kanun teklifinde bayram ikramiyeleri Ramazan bayramı için 2000 lira, Kurban Bayramı için 2000 lira olmak üzere 1100 liralık ikramiyemizin her birine 9 liralık bir artış gerçekleşmiş oluyor. Toplam EYT'lilerle birlikte giren EYT'lilerle birlikte muhtemelen 15 milyon kişiye yakın olacak. Çünkü 13,5 milyon bizim yaklaşık emeklimiz vardı. Şimdi EYT'lilerden yıl sonuna kadar 2 milyon 250 bin kişi herkese emekli olduğunu düşünürsek bunun 700 bini zaten devlet memuru emekli olmayabilir diye düşünüyoruz. 1,5 milyon daha gelirse 15 milyon kişi bu 2000 liralık bayram ikramiyelerinden 9 liralık artıştan faydalanmış olacaklar. Gelirken biri arkadaşımız telefon açtı. Dedi ki bu 5500 lirayı artırıyorsunuz. 6000 lira emekli maaşı alanların ne olacak durumu diye kamuoyunda herhalde bazı soru işaretleri var. Değerli kamuoyuna şunu açıklamak istiyorum. Kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşıp Sayın Cumhurbaşkanı'nın onaylayıp resmi gazetede yayınladığı tarih andan itibaren Türkiye'de 7500 liranın altında emekli maaşı olmayacak. Yani 7400 lira emekli maaşı alanınki de 7500 liraya çıkacak.